Yayını başlattım, inşallah başlamıştır. Dur dur bakayım telefonla. Oğlum sen de benim bildirimlerim açık değil mi? Sen baksana, beni niye uğraştırıyorsun burada?
Kardeşim yüzünden bin tane kanala abone olmuşum nasılsa. Kapalı.
Tamam, bende de kapalı. Chat'i okumak için. Oh yeah! Aga bakıyor, görüyor musun şu şerefsizi, şu şerefsizi? Şerefsiz nasıl bakıyor görüyor musun?
Attım.
<laughs> Şerefsiz yazıyor bir de. <laughs> Şu skata baksana oğlum, Purple Guy anasını satayım.
Nasıl da bakıyor. Yam yam da yaz, yam yam.
Yok, turkuaz yeter. <laughs> Turkuaz yeter bro. Turkuaz yeter. İzle biraz.
Tamam.
Aga bu piksel oyun şimdi. sekiz bit. Çok da kastırmaz.
Sekiz. Bu ne?
Bizim karakter konu... Oo, cam kırdılar.
Go.
<laughs> Konuşuyor lan. <laughs> Lan ben niye gidiyorum? Ben niye gidiyorum? Mal mıyım ben amına? Buradan girince canavar yiyor mu? Kilitli. Tamam, kilitliyse yürü. Ne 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 ne. Burada her yere ara... Aa, tabak kırılmış lan. Tabağın parçasını niye alıyoruz biz, mazoşist miyiz?
Parmak izi.
Tabak parçası aldık. Envanter nasıl açılıyor? He. Bak tabak parçası. Bu arada kaydedebiliyormuşsun lan oyunu. Baksana save yazıyor.
Tamam.
Önemli bir şey yaptık mı direkt save alayım aga bence. Sonra en baştan başlamayak mal gibi. Hala kilitli. Lan agalar nereye gitti? Kardeşim beni sattınız mı iki dakikada ya?
Kaçtı.
Alt tarafı bir gittim ya. Hemen sattılar. Ananı. Canavar orada biliyorsun değil mi aga?
Ah.
Oha.
Ah shit.
Canavar oranın içinde. Buraya girmek istemiyorum. I don't wanna go in there. I will die. Dur lan, kaydedeceğim. Kaydedeceğim sırf göstermek için.
We, we are so damn cooked.
Sırf göstermek için giriyorum. Açıl lan.
Ah.
Açıl lan. Açıl lan.
Aç lan kapıyı! Aç lan kapıyı!
Aç lan kapıyı. Bak açtı.
Açtı ben.
Evet açtı. Şimdi öldüm.
Aha.
Fışık. Tabağın parçasını niye alıyoruz biz, mazoşist miyiz?
Fışık dedi gitti.
Oh.
Game over diyor.
No. I die.
Oğlum bu nasıl yaban mersinin rengi lan? Mor lan bu. Yalancı. Mor lan bu, yalancılar.
Nim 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 nim.
O zaman buraya mı gidiyoruz? Bu da açılmıyor. E kardeşim, açılan kapı yok mu başka? En yukarı kadar.
Üç izleyen üç de like var lan.
Tamam.
Nim nim nim.
Aa harita. Dur ben bunu çekerim.
Harita.
Haritayı söylersin o zaman. O shit.
Lan.
Burada, burada herhalde sarışın çocuk var.
Yayın dondu.
Bak sarışın çocuk çıktı.
Kötü.
Yayın dondu lan.
Evet.
Acaba niye? Kardeşim. Tamam anladık, korkuyorsun. Yatağın altında bir bok var mıdır?
<laughs> Yatağın altında.
Oğlum bu oyunu öyle deme. Puzzle oyunu bu. Korku oyunu olduğu kadar puzzle oyunu. Aga neyi oynayayım ondan sonra? Konuşuyorum lan.
Into the pit.
Kardeşim onu indirme, indirmedim ben. <laughs> Oynayamam şimdilik. Sonra, sonraki yayında bakarsın.
Tamam.
Ben buraya girmem acı. Burada canavar vardı.
Canavar değil, o canavar.
O, A, Oni. Açılmıyor abi, canavar burada.
Şu an.
Ya cam parçasıyla bir bok yapılıyor mu ki?
Ya bir baksana o zaman envanterine.
Oğlum envanterimde bir tek bu var lan.
Onu diyorum işte, incelesene. Bir şey bir şey diyor mu?
Aga dokundun mu? Keskin kısmı, keskin kısmı değil, kesik kısmı. Gitmeyeceğim ulan. Gitmeyeceğim ulan, kilitli. Açılmıyor diyor.
Değil.
Bak açılmıyor. Ben hem oraya girmem bir kere. Canavar var orada. Aa! Bir dakika lan, buraya gireceğim. Boşuna sevindim.
Amerika. American Britain.
Greetings from the United States of America, brother. Bu ne amına? Ya bu oyunun kontrolleri niye zor?